Paşam, yapabilir miyiz? Cephane kısıtlı. Orduyu besleyecek ekmeğimiz bile yok.
Köylü sahip çıkar bize. Kim elinde ne varsa verir. Yapamazsak ekecek toprağımız olmaz.
Bizim atımız bile sayılı. Onların tankı var, tayyaresi var, sanayisi var.
Silahımız yoksa süngümüz var. Neyimiz varsa onunla savaşacağız. Sanayimiz bugün yok. Yarın da mı olmasın?
Paşam, yüz binleri şehit verdik. Değil asker, mekteplerde talebe kalmadı.
Mehmetler bitmez. Vardır bir yerlerde böyle gözü karalar. Biz tarihi yazmazsak ileride okuyacak kimse olmaz.
O gün durmayanlar için bugün hiç durmadan çalışıyoruz. Cumhuriyetimiz için hep birlikte üretmeye devam edeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.